Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla videoyu durdurmuşuz. Bodrum'a girerken bir an anlamadım, kapandı. Şimdi devam ediyoruz. En son kışkırtma için Bodrum'daydık. Zaten bu durdurmadan önceki halini part 1 durdurduktan sonra kendini part 2 olarak atacağım. Kanalımda o şekilde görebilirsiniz zaten. Şimdi arkadaşlar orada şurası şöyle.
Şimdi bence asansöre gidelim.
Asansöre girelim.
Yangın kapısı 6'da açık mı acaba? Açık değilse büyük olur. Gel.
Açarız.
Şimdi bakayım. Ha, doğru. 6 mı? Evet, 6.
Onun flash hala açık ya yanlışlıkla.
Tamam, 6'ya gidiyoruz şimdi. Flash açık ve iyi orada.
Kuzey sınav çekiyor.
Bu arada böyle şınav çektiğinizde ağırlığınız yarısına düşüyor. Bunu Ateş söylemiş bana. Ateşle bıraktı. Lan doğru çekme.
Evet.
Şınav çekme oğlum.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Şimdi sıfır konuşma. Sen git ya. Ben çaldığım bir şey çok korkuyorum. Sıfır. Ses açacak zaten.
Hayır. Ses.
Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Az önce kapının kapanma sesini duydum. Açmış kapıyı. Büyük ihtimal engelli olmasa sana mesaj atacaktı.
Hayalini gerçekleştiriyoruz.
Evet. Hayalim sadece bunu yapmak değil de videoya da çekmekti. Çok soğuk kalmasın.
Biz sigara.
Geldim, geldim. Voilà. Voilà.
Şimdi videoyu bitirelim mi?
Şimdi buradan eğilerek geçelim çünkü kameraya bakıyorum.
Kamerayı kapattım. Aa, geçiyor kamerayı.
Kanka eğildin değil mi kamera geldiğinde?
Hayır.
Lan gördü. Kameraya bakıyor olabilir mi?
Ha ne kameraya bakma.
Geri zekalı, biz balkonu unuttuk. Gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Yavrum. Kuzey kapatayım mı videoyu ya? Kapatayım, kapatayım.
Azıcık daha, azıcık daha.
Hı.
Şimdi bakmıyor. Yavaş yavaş şuradan sol tarafa gidelim.
Susun, şuradan gireceğiz.
Bu arada arkadaşlar Ateş'in bize bunun için izin vermediğini söylemek istiyorum. Çünkü normalde izin verdi.
Ya bu video kesinlikle onun bilgisinin dışında çekiliyordur.
Evet, az önce kapı kapanma sesini duydum. İnşallah babası ve annesi açmamıştır.
Ya büyük ihtimal onlar açtı.
Ya bizim babamıza söylerse ne yapacağız?
Bir kere Burak'ın, Ateş'in annesinin telefon numarası benim annemde yok. Babasının telefon numarası benim babamda yok.
Ateş'in kendisinde var benim babamın numarası.
Ama Ateş'in kendisinin numarası benim şeyimde var.
Evet de benim babamda onun numarası var.
Ateş'in
Yani
ama annem zaten kuaförde.
benim babamı arayabilir gerizekalı. Onu demeye çalışıyorum 5 saattir sana.
Tamam gel hadi kapatalım videoyu artık.
Bence gel şu kapalı otoparkta bir konuş.
Bitirelim kapalı otoparkta arkadaşlar.
Lan. Kapalı otopark. Arkadaşlar burada video sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hemen şöyle elimi de göstereyim.
Bye bye.